Hep bir yenilik ve yol arayışında bulunma. Bir yenilik arayışında olmalıyız. Farklı şeyler keşfedebilmeliyiz. Bir şeyi rutin yoldan yapıyorsak can sıkıntısı verir, başarısız oluruz. Eğer sıradanlıktan çıkarsak ve yeni yollar denersek bu bize bir mücadele alanı sunar. Böylece daha etkili ve başarılı oluruz. Dikkatimiz daha çok yoğunlaşır. Hayatta yeni yollar denemek her alanda olabilir. Bu alanlar iş yapma tarzımız, günlük hayatı yaşama şeklimiz, uyuma şeklimiz, spor yapma, arkadaşlarla konuşmada konuyu değiştirebilmemiz ve konuya hakim olabilmemizdir. Etrafa meraklı gözlerle bakarak doğada bulunan güzellikleri kendi hayatımızda da uygulayabilmeliyiz. Bu dikkatli gözlem ile olur. Sıradan yoldan gittiğimizde güçlükler başımıza daha fazla gelebilir. Bunu değiştirmenin yolu yeni şeyleri denemek ile olur.